Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir önceki videoda e, önce nasıl üfleyeceğimizi öğrendik. Sonra delikleri nasıl kapatacağımızı öğrendik. Daha sonra da geçmiş bilgilerimizi hatırlayıp e, notalarda biraz haşina, aşina olmaya başladık notalara. E, şimdi bugün bunları flüt üstüne nasıl entegre edeceğiz? Flütteki yerleri neresi? Bunu piyanoda gösterme sebebim daha kolay, daha anlaşılır biçimde olmasıydı. E, şimdi aynalarını flütte yerlerini belirleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar flütte çıkabildiğimiz oktav, bir önceki videoda piyano kısmında söyledim. Ee, piyanoda yaklaşık şu an hatırlamıyorum ama yedi sekiz tane oktav var. Daha yelpazesi dar olan bir alet flüt. bir buçuk oktav, iki oktav arası bir ses yelpazesi var. Ee, şimdi arkadaşlar bütün delikleri kapattığımız halde bütün delikleri kapattığımız halde bu ses çıkıyor ve bu do notası arkadaşlar. Piyanoda gösterdik. Bir oktavın en başındaki nota do'ydu. Burada da aynı şekilde bütün deliklerin kapatılmış hali do sesini bize veriyor. Şimdi arkadaşlar e, flütün hiçbir deliğe dokunmadan üflenen hali de re sesini veriyor arkadaşlar. Bu da mesela kalın re, aynı olduğunu görelim. Şimdi arkadaşlar bize e, önce biz temel notalardan, ana notalardan gidelim. Bize hep ilkokulda do, re, mi, fa, sol, la, si, do olarak öğretildi. Ama tabii ki notalar bununla sınırlı değil. Piyanoda gösterdiğim gibi e, siyah renkli tuşlar flütte de geçerli. Çünkü bu sesleri yok edemeyiz ve onlara ihtiyacımız var. Diyezler, bemoller, yani ara notalar. Bunları da flütte göstereceğiz daha sonra ama şu an ilk adım olarak temel notalarla gidelim. Şimdi arkadaşlar bütün kapalı hali do'ydu. Bu do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Şimdi hani hep aynı şekilde gittiğimiz için bunu da kaldıracağız ve do olacağız gibi. Do olacak gibi. Ama arkadaşlar oluyor, yakın oluyor ama biraz kayık bir nota oluyor. Bunun daha düzgün çıkması için Si'den sonra bunu yapıyorsunuz ama şu parmağınızı şöyleydi ya, şu parmağınızı tekrar şu ikinci deliğe koyuyorsunuz. Bu da tekrar do'ya gelmiş oluyoruz. Yani bir kez daha hızlı şekilde inersek siz kendi içinizden do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye tekrarlayın. Benim notalarımla birlikte.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk oktavı bu şekilde tamamlıyoruz. Do'dan başladık ve tekrar do'ya geldik. Bu flütün ilk oktavıdır, birinci oktavıdır. İkinci oktavda tekrar do'ya gitmek biraz zor. Ee, ama çıkarılabilecek ölçüde dediğim gibi bir buçuk iki oktav arası seslere gidebiliyoruz. Bir buçuk desek yeridir. Şimdi arkadaşlar peki bu sesin devamı nasıl gelecek? Dediğim o birinci oktavdan sonrası nasıl gelecek? Buraya kadar geldik. Tabi bu sizin için bir antrenman aynı zamanda. Bunu yapın sürekli. Sesin hep aynı hizada gelmesine ve hava kaçıkları olmamasına dikkat ederek bu ilk oktavı elinizle tamamlayın. Burada yapılabilecek antrenmanlar şu şekilde olabilir. Mesela son yaptığım biraz daha e, ilkinden daha zor bir antrenman. Eğer ilk, ilk, ilk ikisini çok iyi yapabiliyorsanız bu son yaptığıma geçebilirsiniz. Daha yavaş gösterelim. Bu şekilde antrenmanlarla hava kaçırmayacak biçimde ilk oktavı tamamlamayı öncelikle kendiniz yapmanız gerekiyor. Bu, bu videoyu izlediğiniz an olacak bir şey değil. Böyle beklemeyin. Ama zor bir şey de değil. Yani belli bir süre verip bunu tekrarladıkça eliniz buna alışacak ve yapacaksınız. Şimdi daha ince seslere nasıl geçiyoruz? Gördüğünüz gibi şu alt delik, biz bunu tam kapatıyorduk ilk oktav için. Eğer ki bunu yarım kapatırsak ve dediğim gibi biz nefesimiz, yani nefes alışverişimizin doğal haliyle üflüyorduk. Bir tık daha güçlendirirsek bu nefesi ve şurayı yarım kapatırsak. Daha sonra bunları yine tam kapatıp şunu yarım kapattık ve bir tık daha güçlü nefes veriyoruz. Gördüğünüz gibi incesi çıktı. Nasıl incesi çıktığını anlayacaksınız. Şimdi boş bir ses gibi geliyor. Önce kalınını yapıp sonra incesini yapacağım. Gördüğünüz gibi incesi çıkmış oluyor. Şimdi e, şu şekilde iniyorduk. Şimdi inceye geçelim. Buradan sonrası işte arkadaşlar dediğim gibi biraz daha sıkıntı. Hani çıkıyor bir şekilde ama şu an sizin için o, o kısımlara gerek yok. Bir buçuk oktav sizin için şu an gayet yeterli.
Buraya kadar sizin için şu an yeterli. Şimdi arkadaşlar bir tane daha önemli bir nokta var. Oraya birazdan geçeceğiz. Ee, o noktayı da şimdiden söyleyeyim. O nokta arkadaşlar flütte bu gösterdiğim birinci oktavla ikinci oktavı birleştirmek. Şimdi mesela aynı şekilde devam etmesi için şuradan başladık. Buraya kadar geldik ama bu ince sesin devamı şunun yarım açılmış halde şurada. Yani bir anda parmaklarımız şu halden, şu hatta şu halden şu hale geçmesi gerekiyor. İşte bunu nasıl yapabileceğimizi de bir sonraki videoda göstereceğiz ve onun üstüne de bununla birlikte artık bunu şarkılara taşıyacağız ve şarkılar üzerinden devam etmeyi düşünüyorum. Ee, gördüğünüz gibi buraya da bir görsel koyabilirim belki şu sona, hani neresi hangi notaydı ilk oktav için, bunu görebilmeniz için. Ee, bu videoda bu şekilde tamamlamış olalım. Bir sonraki videoda dediğim gibi kalanını yapmış olacağız. Şimdilik burada tamamlayalım ve siz de gösterdiğim antrenmanlarla devam edin. Kendinize iyi bakın.